Merhaba, bugün az ve çok kavramları üzerinde duracağız. Saç dökülmesi için de saç ekimi için de çok çok önemli. Çok fazla örneğin saç dökülmesi için seans yapmak acaba yararlı bir şey midir? Veya bir saç ekimi operasyonunda çok fazla greftin ekilmesi yararlı bir şey midir? Bunu tartışacağız. Çok kısaca söyleyeceğim. Az bazen çok anlamına gelir, çok bazen az anlamına gelir. Bazen az sayıdaki bir greft sizi çok fazla mutlu edebilir. Az sayıdaki bir seans sıklığı sizi çok mutlu edebilir. Bazen çok fazla yaptığınız bir işlem sizi az mutlu edebilir veya çok fazla ektiğiniz greft sizi az mutlu edebilir. Bunun sebeplerini daha önceki videolarda falan konuştuk ancak bakış açınızı değiştirmek açısından söylüyorum. Önemli olan niteliğin kendisidir. Yani kabaca söylemek gerekirse bir uygulamanın sizin üzerinizde oluşturmuş olduğu etki onun yararlı olup olmamasıyla alakalıdır. Sayısıyla çok alakalı değil. Mesela Tricho IV dediğimiz bir işlem var. 12 ayda bir yapılan bir işlem. Özellikle yurt dışında yaşayan hastalar veya hastane fobisi olanlar, çok sıklıkla kliniğe gelip bu tür işlemleri yapmak istemeyenler veya İstanbul dışında oturan kişiler için çok çok uygun. Saç dökülme uygulamaları kapsamında yaptığımız bir uygulama. Tek bir seans yapılıyor. 12 ay boyunca etkinliğini gösteriyor. Ama normalde 4 tane hücum terapi dediğimiz iğneli işlem artı 4 tane mevsim geçiş iğneli işleminin toplamına, yani 8 seansın yerini tutacak konsantrasyonda bir tedavi planı ve protokolü. Dolayısıyla bir hastayı bazen 8 kez hastaneye çağırmak, onu strese sokmak, onu ona mecbur etmek yerine 12 ayda bir, yılda bir kez yapılan tek seanslık bir Tricho IV tedavisi hasta psikolojisi üzerinde çok daha olumlu bir etki gösterir. Gösterebilir daha doğrusu. Hastayı burada seçmek çok önemli. Bazı hasta da fazla sayıda daha sık doktorunu görmek ister ve o ona göre kendini planını yapmaya çalışır. Dolayısıyla burada hastanın tedaviden gördüğü yarara göre kararı vermek çok daha etkili, çok daha efektif olacaktır. Aynı şey saç ekimi için de geçerlidir. Hastaların büyük bir çoğunluğu yüksek sayıda bir greftin kendilerini daha fazla mutlu edeceğini, daha fazla mesut edeceğini zannederler. Öyle değil. Doğru olan hastanın ihtiyaç duyduğu artı duyduğu ihtiyacın %15 kadar fazlasının, çoğu teorik olarak söylüyorum bunu, bazen bu miktar biraz daha artabilir. Bu aralıktaki bir greft sayısıyla bir saç ekme operasyonu planlamak ve uygulamaktır. Doğru olan budur. Ama hastalar örneğin ihtiyacı yok iken 6000 greft nakledilmesini, İhtiyaç duymuş oldukları greft sayısı 3000-3500 iken daha fazla tercih edebilirler. Bu doğru mudur? İşte bu doğru değil. Çünkü saç ekiminde özellikle donör bölge sonsuz bir kaynak olmadığından ötürü o bölgeyi bu derece hırpalamak, iki katı kadar hırpalamak o bölgede ciddi folikül kayıplarına sebebiyet verecek, boşluklara sebebiyet verecek. İlerleyen zamanlarda sizin çok dediğiniz şey sizi az mutlu ederek üzülmenize sebebiyet verecektir. Dolayısıyla burada kararı doktora bırakmak icap ediyor. Sizin durumunuza, ihtiyacınıza ve doktorun uygun görmüş olduğu tedavi planına göre bir çıkarılacak olan bir program sizin için en yararlı program olacaktır. İşini, ev ödevinizi iyi yapmak istiyorsanız evet, baştan itibaren bu konuda iyi bir hekim ile kararı baştan vermeniz gerekiyor. Hepinize çok geçmiş olsun.